Başta Crespo. Yani Crespo galiba benim Fenerbahçe'de gördüğüm en iyi orta saha performansını sergiliyor. Yani buna Aurelio, Appiah, Emre hepsi dahil yani. Hepsi.
Ben geçen gün şey düşündüm. Hani Zico'ya beyaz Pele denir ya. Crespo'ya da ben beyaz Appiah demeye <laughs> başlayacağım galiba bu gidişle diye. Yani
Yani
Yani çok özel performans.
ben de Appiah'tan sonra gördüğüm yani
Evet.
Appiah 1-2 ay bu seviyede oynadı. Yani Crespo Appiah'tan bence daha iki yönlü bir oyuncu. Tek eksiği var. Çok iyi bir pasör değil. Biraz daha pas kalitesini artırabilirse elit seviyede oynayabilir.
Daha farklı bir noktaya
Tabii yaşı biraz o seviye için biraz böyle yüksek. Hani 21-22 olsa çok daha başka rakamlar,
hı.
kaldı ki bunu hep söylüyoruz.
profil falan konuşulur.
Crespo geçen sezon iyi bitirdi Zajc'la beraber ama sezon başlangıcında aslında ana planda yoktu.
Planda yok da
Koray bak bu seviyelerde bir tane kötü maçı yok Crespo'nun.
Yok.
hiç hiç.
Arenadaki Galatasaray maçı golü var. Hiç yoktan var etti.
Evet.
Yani şutu var. Dün yine uzaktan bir şut denemesi var savunmadan dönen.
Transfer sürecinde belki Atletico Madrid orada
Olabilir. Bak rakamlarını vereyim ben. Bu yani inanılmaz verileri var.
girişimi olabilir.
9 sahipsiz top kazanmış. 7 driplingi var. Bir orta saha için 7 dripling acayip bir rakam. 7 dripling olağanüstü bir rakam ve 7 denemesinin 7'si de başarılı. %100 dripling verimiyle oynuyor. %85 pas isabeti bu çok orta, yani normal bir rakam. Çok iyi de değil, çok kötü de değil. Ama 14 ikili mücadele kazanmış. Yani 14 ikili mücadele, 9 sahipsiz top kazanma, artı 8 kez faul alıyor.
Crespo'nun dünkü maç performansı senin vermiş olduğun rakamlara destek olarak, ek olarak topla buluşması, pas isabet oranı, kilit pas, çalım, top kapma, ikili mücadelede 90 dakika sahada kalan bir Miguel Crespo.
Gerçekten çok çok farklı seviye çıkıyor.
Yani inanılmaz bir performans.
Yani bu oynadıkça büyüyor. Oynadıkça büyüyor oyuncu.
Hani gerçekten özellikle mesela Başakşehir bir ara basmaya çalıştı Fenerbahçe'ye.
Takımla beraber gelişiyor.
Ki mesela Emre Hoca'nın da maç sonu basın toplantısında söylediği bazı şeyler vardı. Oyunun bazı yönlerinden memnunum ama bazı taraflarından değilim. Biraz çok uzun vurduk gibi bir demeci vardı mesela. O muhtemelen orta sahadaki tercihlerinin istediği randımanı vermemesiyle alakalı.
Tercihini ters yansıması.
Burada da Fenerbahçe'yi o baskıdan çıkaran oyuncuların başında Crespo geliyor. Çünkü özellikle maç sonunda sürekli driplingle sırtı dönük aldı, yüzü dönük aldı. Driplingi çapraz yapıp topla rakip arasında girip ya faul aldı, 8 kez faul kazanmış. Maçta bu arada 18 faul var. Yani Başakşehir 18 faul yapıyor, 8'ini Crespo'ya yapmış.
8'i Crespo'ya.
Bu gerçekten inanılmaz bir rakam. Ona eşlik eden iki tane oyuncu var. Biri ekstra İrfan Can, sizin bahsettiğiniz.
Hı.
8'de 6 dripling, 3 top kapma, 7 pas arası, 7 sahipsiz top kazanma. Bunlar İrfan'ın standartlarının fersah fersah ötesinde.
Tabii.
Yani İrfan bu tempoya çıktığı zaman Fenerbahçe için gerçekten vazgeçilmez bir oyuncu olur.
Kesinlikle.
Onun da 13 ikili mücadelesi var. 22'de 13.